Hepinize merhaba arkadaşlar. G T A San Andreas'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunu orijinalini yaptım bu arada. Telefon çalıyor bu arada. Oyunun orijinalini yaptım. Hallettim onu.
Who?
Steam'den hallettim, çözdüm. Şimdi bir şeyi açayım bir saniye. Ee, nerede o? Subtitles. Heh, alt yazılar. Tamam. En son Ryder'la gitmiştik, birilerinin evini basmıştık.
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet. Just like money.
Şimdi ara sahneleri de izleyebileceğiz.
So what you saying? You don't respect me?
Bu Türkçe yamayla diğer bölümü hallederim.
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry.
What the fuck?
<laughs>
Ah, oh, man, shit.
Hey, man cannot live on bread alone.
Sen ne zaman toksin ki? Göbeğe bak.
I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin, man.
Hmm.
You gotta be hungry, man.
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
What about some tacos?
That's wrong.
Taco mu?
Tacos again? Hell no.
Chicken, man.
Ya koskoca Los Santos'a taco yemeye mi gideceksiniz gerçekten?
Loaded spicy.
Carl, you drive. Smoke like you don't pass out.
Sürelim kanka. Zaten hep biz sürüyoruz yani, anlamadım ki. Hadi gidelim. Radyoyu kapayalım.
How mom?
Orijinal yaptım ya oyunu.
We gotta talk about it.
We all gotta talk about it. They was going for Sweet.
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word.
Şimdi gidelim bu Smoke ayısını doyuralım.
Too damn scared.
Biz de ufak bir şeyler atıştırırız belki.
Some people say they saw Green Sabre doing the work.
Tamam. Geldik. Merhaba canım. Bir Türk üniversitesinin maksimum geleceği yer.
Carl, what do you want? You gotta get to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number nine.
Mezun olduktan sonra.
Fat boy.
Oo, fat boy.
Give me a number nine, just like his.
Uh, let me get a number six with extra dip.
Onunki gibi.
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-five, cheese, and a large soda.
Extra dip. Aha başladık. Ebesinin amı. Oha. Large soda. Gerçekten büyük sodayla o hepsini bitirebilecek mi kanka?
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mine.
I know, C J, I know. I mean, I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Evet.
Yeah, right, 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 right.
C J abim diyor ki annem annem olanlar yüzünden özür dilerim diyor.
Let's eat.
Sweet de diyor ki I know, biliyorum biliyorum diyor. Kanka diyor, çok da dert etme diyor yani diyor. Onların diyor amına koyacağız bulalım diyor.
Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools.
I can't stand cold food.
Hmm.
Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit. Trash can bitch.
Pass me my food.
Hey, hey, look. Kilo Trey scoping us out.
Aha.
Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Ballast biçler. Niye arabanın içinde kimse yok?
Drive by!
Oha, drive by hadi.
Hit it, go, go, go!
Sür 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 sür.
Hit the gas, we gotta ice these niggas.
Big Smoke sen niye sıkmıyorsun amına koyayım?
Why you ain't
Shoot 'em when I'm done eating.
Move it, C J.
Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go.
Kanka göbeğin yüzünden çıkamıyorsun değil mi?
I'm enjoying my meal. I kill that asshole.
Ah, shit, this is a great sandwich.
Pezevenk ya, baksana. Arkada oturmuş hamburgerini yiyor.
In your face and start popping them balls.
You always crashing, C J.
I'm trying to enjoy my food.
And those
Bunun olayını da az çok Instagram'da görmüştüm ben, bu Big Smoke'un burada niye sıkmamasına. Çünkü o da ballaslardan yani. Bunlara şey yapmıyor.
Oh, shit.
Sıkmıyor demişti birisi ama ne kadar doğru ben bilmiyorum.
Ketchup all over the seat.
The business at hand, motherfucker. The business at hand.
Hadi be kanka, vurun şu salakları ya.
Jesus, hand.
Allah Allah, ne uğraştırdınız.
Speed it up a little, we see.
Hadi. Siz sürseniz de ben, ben sıksam keşke.
C J, watch the damn road.
Let's roll.
Kill, motherfucker. This ain't a Sunday drive situation.
Oo kanka, bana o silahı versene ya. Dur dur. Bana onu ver ver.
Come on, C J.
Oo altmış mermi, Allah razı olsun.
Keep.
Hadi gidelim. Tamam, Ballas'tan işini bitirdik.
Damn, that was some serious shit.
Ulan ne ara geldim be kanka.
Yeah, man, those ball fools won't try that again.
Vallahi helal olsun.
Carl, let's get back to the Grove.
İşte Los Santos Belediyesi çalışıyor ya.
All right, I'm on it. Oh, man. That food filled a hole.
Ya kanka ben sen de bir yürü git Allah için ya.
Chubby motherfucker. Next time you better start run up for the grove.
Arkada hala hamburger yiyorum. Biz burada Grove için çalışıyoruz.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Yeah, it was getting cold.
Y'all coming in for a beer?
Nah, baby. I need to get back to the crib. C J, give me a ride.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
Seni bir de eve mi bırakacağız kanka? Hadi bırakalım o zaman. Hadi hadi hadi. Drive the smoke. Şu radyoyu kapa kanka ya.
What was with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
What?
Nothing, nothing.
<clears throat>
Just some poetry I read.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Senin ev buradaydı değil mi kanks? Sana buran halandan mı teyzenden mi ne kalmıştı?
That's a later night.
Az buçuk öyle bir şey hatırlıyorum.
Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
Hı hı.
He don't mean it, C J. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Anladım kanka. Tamam. Kendine iyi bak, görüşürüz. Sen de orospu çocuğun tekisin ama neyse. Çoğu insanlar gibi arkadaşlar bu da. İşte ne yapacaksın? Gidek bakalım. Sweet abimiz bizi arıyormuş, çağırıyormuş. Bir uğrayalım tekrar Sweet abimize. O arada da radyoyu kapayım. Olmadı radyoyu komple kısayım da neyse sonra hallederiz onu. Bir gidelim bakalım Sweet abimiz ne diyor. Geldim abi. Telefon çalacak mı bakalım? Evet çaldı. Kapa. Ha şey G M açıldı. Git diyor, kas yap diyor, bilmem ne yap diyor. Yaparız kanka bir ara. Yani şu an onunla uğraşacak vaktim yok. Oyunu bu arada bin dokuz yüz yirmiye bin seksende yaptım orijinal olduğu için. Şey hani o siyah gözüküyordu bende. Size de gözükmeyecek artık.
Give me fifteen, mother...
Ne yapıyorsunuz kanks? Kumar mı oynuyorsunuz?
I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you, fat sucker.
Let me play first.
Hey, what's up?
What's up, man?
Selam kankslar.
Who in it?
Who you think, huh? Me?
That does it.
Ne sandın ha? Tabii ki ben diyor Big Smoke.
So, uh, what kind of gun?
Ryder gene ağlıyor. Ağlak Ryder.
Guys came through, raid the spot. We ain't got shit now.
What you gonna do if the ballers roll through? Throw shoes at them?
Hmm.
Say, what happened to Emmett?
Emmett?
Emmett.
<laughs> Shit, gangsters these days got Macs, A Ks, and all kind of stuff.
Ha.
Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Ah be Emmett.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him.
Blue Ware Families.
Get ourselves strapped up. Come on, man.
Nigga, shake 'em up again.
Hadi gidelim kanka. Go to the with Smoke the Emmet'in Emmet'in ama evine gidelim. Smoke abimle.
What happened to the family? Where the love at?
Shit happened.
Bunu kapa kanka.
Seville wrongs Temple, Temple wrongs Grove.
Hadi be oğlum.
Bad blood leads to bad blood.
Allah Allah.
If you read the book, that's the way of the world, baby.
Ha bu şeydi ya Emmet.
You be able to keep it real.
Tamam tamam. Şimdi yeri lokasyonu görünce hatırladım.
I admire you, Carl. You're a leader, visionary.
Silahçı olan ya. Gidelim bakalım yanına.
Remember me when you get to the top.
Bize silah kullanmayı öğretecek.
Get away, Smoke. You full of shit.
Hemen şöyle Emmet'in önüne çekelim. Emmet kardeş biz geldik.
That's my man right there, you know what I'm saying?
Bu benim adamım ben. Ne yapıyorsun kank? Oo, Deagle'ı var Emmet'in. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Who shot at me? What you kids want?
Hey, hey, Pops, hey, what's happening?
Dur oğlum lan.
Aren't you Beverly Johnson's boy?
Yeah yeah yeah. Aynen aynen.
Where?
Beverly Johnson kardeşim.
Say, ain't, ain't you dead?
No, Emmett, the other one, Carl.
Ha diğeri.
Sorry about Beverly.
Diğeri kanka.
That's why we're here, sir.
Emmet öldü Emmet. Şey Emmet Beverly Johnson öldü kanka ya.
We want to get the people who did it.
Onu da Ballaslar öldürdü.
Well, you come to the right place.
Doğru yere geldik ha.
Try anything you like, boy.
Oo, bir tanesini deneyin diyor.
Man, look at this old shit.
Ver kanka oradan bize ufak çaplı bir şey. Evet.
Die, little glass baller fool!
Aferin lan sana.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Şimdi üçe mi geçtik? Tamam. Sweet sen de harbi niye sıkmadığın belliymiş yani.
Shit, I'm the best there ever was.
Sıkma daha iyi yani. Vallahi sıkma daha iyi kanka.
Yeah, that's real Grove style now.
Yeah bro, Grove Street Style ya. Do you know? Oo, beş tane bakalım kaç şarjör harcayacak.
Cap your ass?
Oo.
And your ass? You want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Oh, man, check out Special Agent Big Smoke.
Oo, Special Agent Big Smoke ha? Bak kanka tek mermi harcayacaksın.
Oh, you, you're making me so proud of you.
Tek. Evet. Aa, arabanın gaz tankını ateş etti. Edeyim kanka. Da yalnız keşke arabayı bana vereydiniz ya. Gaz tankını ateş etmektense.
Hey, you're a killer, baby. Ice cold.
Ya tabi oğlum.
But remember something. Real strength comes from within, my brother.
Killer baby'yim ben. Ne sandın?
Listen to the boy.
Yeah, I guess Liberty didn't Off and you nut, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you round, Emmett.
Hadi gidelim. Kanka Em Emmet biz gidiyoruz.
I'm a hundred percent behind you, boys. But remember this, you didn't get them from me.
yüzde yüz arkanızdayım gençler. Thank you kanks, teşekkür ederiz.
And remember this, Emmett is the place for guns. I've always got high quality merchandise, and I've been proud to serve this community for over thirty years.
Aa, tamam. Tamam kanka, silah alacağım zaman uğrarım sana.
<laughs> Crazy old fool. Hey, look, you drive, man.
Ben süreceğim zaten. Sen sürecek halin yok ki. Arabayı zaten bana almışsınız. Bir abim sürdürüyor, bir sen sürdürüyorsun.
I seen more guns than this strap in the museum. Where we going?
Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby.
Ya abi baksana, herkes bizi kullanıyor. Biz onların işine gidiyoruz. Onlar diyoruz ki bak müzeye gezelim diyoruz. Azıcık kültürlenelim diyoruz.
What's going on, man? Shit seems pretty fucked up.
People have to open their eyes and their heart, C J.
Kimse takmıyor bizi. Neyse ben de kendim giderim ondan sonra.
What are you talking about?
I'm talking about the choices all men face, brother.
Hoppa.
Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
Bu şeyden sonra da neydi lan ha?
At least you still talking shit. You ain't changed a bit.
Who, me?
San Andreas'tan sonra da Minecraft çekeceğim.
No, never.
Bayağı izlendi o. Dedim üçüncü bölümünü de çekeyim onun bir. Şu Big Smoke abimizi getirelim. Tamam.
Thanks, C J. I see you around.
Görüşürüz kanks, kendine iyi bak.
Later, Smoke.
Öpüyorum seni gözlerinden.
Speak.
I thought you was representing.
What?
Geçemiyoruz bu kanka. Ha. Get over the Binco and get yourself some Grove Street clothes. Ha, diyor ki sana Grove Street renklerine uygun kıyafetler falan al diyor. Gideyim kanka. Sen iste. Ondan sonra da bölümü bitiririz zaten kıyafeti aldıktan sonra. Gidelim bakalım, üstümüze başımıza güzel bir şeyler çekelim. Go inside the Binco clothes shop. Tamam kanka, gireyim içine. Arabayı da bayağı bir yolun ortasına bıraktık ama neyse artık yapacak bir şey yok. Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Geri çıktı. Kanka sal. Sal beni hadi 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 hadi. Çabuk. Ha. Tamam. Benim vardı ya bir şeylerim kanka da. Hiç hatırlamıyorum. Eskiden yaptığım şeylerim vardı. Kombinlerim falan vardı da. Şimdi hatırlamıyorum. Bulabilir miyim? Ya bu nasıl bir şey ya? Çık kanka. Hiç beğenmedim bunu. Aa, Green hoodie varmış. Green hoodie alalım kanka biz bir tane. Tamam bu olur. Ver bana green hoodie'yi. Kapşonlu severim ben. Hem de şey Grove'a uygun yeşil renk. Rica ederim kanka, ne demek. Şimdi altıma da ben bu uzun paçalı pantolonları hiç sevmiyorum. Bir tane de normal. Green jeans değil de. Bu nasıl bir şey? Yok kanka bu kötü, bu kötü. Bu kötü kanka. Çık çık değiştir. Arka cebi yok zaten. Telefon nereye koyacağız falan hesabı. Aa, Urban'a bakalım. Bunlar kısa mı oluyordu? Yo. Aa bu güzelmiş, tamam. Asker pantolonu. Ver kanka bunu da. Thank you. Şimdi bir de ayakkabıyı da değiştirelim. Beyaz ayakkabı varsa çok sevinirim. Shoes'a gelelim be. Hah. Hip Hop Snake miydi benim aldığım? Buydu galiba. Tamam bunu da alalım. Bu da güzel.
Oha, yüz dolar ayakkabıya verdik. Ne alıyoruz oğlum? Nike falan da değil. Ne alıyoruz? Bir de şey var mı? Green. Tamam, bir de bunu alalım. Yeşilli meşilli güzel olur. Tamam.
Always a pleasure, sir.
Yeter. Tamam, yeşiller, yeşillere büründük kanka yani. Bizi de artık Grove sansınlar yani, yemyeşil takılıyoruz. Bir pantolonda sıkıntı var.
Do come again, sir.
Onda da bir şey var. Görüşürüz kanks, kendine iyi bak. Yavaştan eve doğru topuklayalım. Bölümü de bitiririz şimdi. Aa, respektimizi de aldık. Smoke'la şey Sweet'le Big Smoke'un görevi var. Onları da diğer üçüncü bölümde devam ederiz. Şuraya gidelim. Hop. Arabayı da koyalım şuraya. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.